Adam otobüse bindi. İhtiyar. 85 yaşında ihtiyar. Koltukta oturmuş bir tanesi. Genç. İhtiyar binerken bastonu var tabi. Şöyle sendeledi. Düştü. Ayakta duruyor. Kimse yer vermiyor. Orada oturan gençlerden biri diyor ki, dede diyor, dede, bastonunun altına lastik tak da kaymazsın diyor. Bastonu kayıyor ya, düşüyor ya adam. Diyor ki dede, bastonunun altına lastik tak da kaymazsın diyor. Yer vermiyor. İhtiyar ne diyor? Oğlum o lastiği baban sana taksaydı bugün ben ayakta olmazdım diyor. Asıl lastik takılacak sizsiniz diyor. Büyüklerine saygı göstermeyen bir toplum oluştu. Uzaydan gelmedi onlar. Bu milletin çocukları. Bu toplumun çocukları. Bunları bu hale biz getirdik. İzlediği diziden tutun da meşgul olduğu, oynadığı arkadaşlara kadar herkes bu bozulmada katkı payı var. Anne babalar olarak lütfen sahip çıkın çocuklarınıza, yoksa nesil gidiyor. Her Müslüman namuslu, iffetli olacak. Herhangi bir tacize maruz kalsa bile ben namusluyum diyecek. Ben Allah'tan korkarım diyecek. Hatırlayın Yusuf peygamberi. Züleyha diye bir kadın, devlet büyüğünün eşi Yusuf peygambere asılmıştı. Rahatsız etti onu. Gel dedi Yusuf, benim sevgilim ol dedi. Yusuf suresinde yazıyor bu. Hazreti Yusuf ne dedi? Ben Allah'tan korkarım dedi. Züleyha mevki sahibi güzel bir kadındı. Ama Yusuf meyletmedi arkadaşlar. Şimdi bakıyorsunuz bizim nesle 30 tane 40 tane herif kız peşinde cep telefonuyla. E bu kızlar kimin kızı? He? İsimleri ne? Ayşe Fatma değil mi? He? Aleksandra mı bu kızların ismi? Çok ciddi şeyler söylüyorum. Oyuncak söylemiyorum. Ha bu ablalar akşam namazı mı kılıyor? Akşam namazı bayağı geçti. Ne namazı kılıyorlar?
Bak eğer kıldığınız nafile namazsa yanlış yapıyorsunuz. Ben burada vaaz sohbet ederken beni dinlemek vacip. Farz. Namazdan alamazsın o sevabı. Dininizi iyi bilin. Buradaki anlattığım sohbeti, nasihatı dinlemek farz. Nafile namazı daha sonra kılın. Akşam namazını kılmadıysanız anlarım da. Ablalarım benim. Kıymetli ablalarım ha. Allah kıldığınız namazları kabul etsin. Nasihat, vaazı dinlemek farzdır. Yani vacip, fıkıhtaki vacip farz demektir. Bunlara dikkat edin. Bak nefesim kısıldı benim. Ben komşu vilayetten geldim, Kırklareli'nden. Anlatayım buradaki müminlere bir faydam olsun diye. Hiçbir maddi beklentim yok. Müslüman kardeşlerimi uyarayım dedim. Neslimiz iyi bir mahalle gitmiyor. Nesil bozuluyor. Lütfen çoluğunuza çocuğunuza sahip olun. Onları eğitin. Yoksa Allah büyük hesap soracak bizden. Ben sizlere uyarmış olayım.